Ebû Dücâne radıyallahu an. Ebû Dücâne radıyallahu an, cesur, Allah ve Resulü yolunda her an canını vermeye hazır, Eshab-ı kiramın büyüklerinden fazilet sahibi kahraman bir sahabiydi. Asıl ismi Semmah bin Harese olup, künyesi Ebû Dücane'ydi radıyallahu an. İslam tarihinde bu lakapla anılmıştı. Uhud Harbi'nde sevgili Peygamberimiz son emirlerinde İslam ordusunun nelere dikkat etmesi gerektiğini açık açık bildirdiler. Sonra mübarek ellerinde tuttukları kılıcı göstererek buyurdular ki, bu kılıcın hakkını yerine getirmek şartıyla kim almak ister? Mücahitlerin hepsi istiyordu. Fakat Hazreti Ebû Dücâne yüksek sesle sordu. Ya Resulallah, bu kılıcın hakkı nedir? Kılıcın hakkı eğilip bükülünceye kadar düşmanın yüzüne vurmaktır. Ebû Dücâne, kılıcı ben alabilirim ya Resulallah dedi. Ve Peygamber Efendimiz kılıcı ona uzattılar. Hazreti Ebû Dücâne, Peygamberimizin hakkını vermek şartıyla kendisine teslim ettiği kılıç elinde olduğu halde çalımlı ve gururlu bir şekilde düşman saflarına doğru ilerlemeye başladı. Bu arada sahabe-i kiram Ebû Dücane'nin gururlu bir şekilde yürümesini hoş karşılamadılar. Bu hareketi sebebiyle onun helak olmasından korktular. Bunun üzerine Peygamberimiz düşmana karşı çalımlı yürünebileceğine, bunun caiz olduğuna işaretle şöyle buyurdular. Allah bu yürüyüşü şu harp meydanlarından başka yerde sevmez. Ebû Dücâne o gün çarpışa çarpışa, def çalıp şarkı söyleyerek müşrikleri savaşa teşvik eden kadınların bulunduğu yere kadar gelmişti. Allah Resulü hicretin 4. yılı Rebiülevvel ayında Ebû Dücane'yi Beni Nadir Yahudilerinin üzerine gönderince onlar korkudan ne yapacaklarını bilemediler. Kalelerinin kendilerini koruyamayacağını biliyorlardı. Onun için teslim olup sürgün edilmeyi kabul ettiler. Ebû Dücâne Hazretleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halifeliği sırasında ortaya çıkan irtidat, dinden dönme fitnelerinin ortadan kaldırılmasında da çok büyük hizmet görmüştü. Hicretin 11. senesi Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti zamanında Yemame Muharebesi'nde fevkalade kahramanlıklar göstermişti.
O sırada dinden dönenlerin başında bulunan Müseylemetül Kezzab, peygamber olduğunu ileri sürerek büyük fitne çıkarmıştı. Hazreti Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusu bu alçak fitnecinin üzerine sevk edilmişti. Harp esnasında Hazreti Ebû Dücâne düşmana çok şiddetli hücum ediyordu. Müseylemetül Kezzab'ın ordusunu teşkil eden Beni Hanife kabilesi yenilince etrafını duvarlarla çevirip tahkim ettikleri büyük bir bahçeye sığınmışlar ve kapısını da kapatmışlardı. Bir şeyler yapmak lazımdı ve yine Ebû Dücâne çıktı ortaya. Bahçeye duvardan ilk atlayarak giren Ebû Dücâne radıyallahu anh'tı. Aşağı atlarken ayağı kırıldı. Buna rağmen gayretine zerre kadar eksiklik getirmeyerek o muhkem bahçenin kapısını bekleyen müşrikleri dağıtıp İslam askerine bahçenin kapısını açtı. Tekrar düşmanın üzerine hücum etti ve şehadet şerbetini içinceye kadar savaştı ve burada hicretin 11. yılında şehit oldu. Yemame cenginde Müseylemetül Kezzab'ın 40.000 kişilik ordusu yerle bir edilip büyük bir zafer kazanılmıştı.